Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir borsa sitesi olan Kraken'i tanıtacağız. Direkt videoya geçmek istiyorum arkadaşlar, uzatmak istemiyorum. Kraken nedir? Kraken, Bitcoin ve kripto satın alım sitesidir. Kraken'de 100'den fazla kripto para birimini kolayca satın almak için bugün kaydolun. 10 dolar gibi düşük bir tutarla dakikalar içinde başlayın. Bakın burada 10 dolar kripto satın alıyorsunuz. 10 dolarlık kripto. Ve sonrasında devam edebiliyorsunuz. Kraken'in uygulaması var arkadaşlar. Apple ve Android'den bulabilirsiniz. Bakın bu şekilde bir uygulaması var. Buradaki videoyu da görüyorsunuz. Daha aşağılara bakalım. Hesap oluşturmak zaten çok kolay. Sağ üstten hesap oluştura tıklıyorsunuz. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz. Hesap oluşturuyorsunuz. Çok basit bir şey. Kraken herkes için bir kripto borsasıdır. 9 milyondan fazla müşterisi var. 190'dan fazla desteklenen ülke varmış. 207 milyar dolar 3 aylık işlem hacmi varmış. Bu arada buradan da görebiliyorsunuz. CoinMarketCap biliyorsunuz. Burada bütün borsalar, bütün şeyleri görebiliriz. Kraken'in buradaki hacmini de görebiliyoruz. 680 milyar milyon dolar. Öyle bir şeyler yani. Burada yazmış görüyorsunuz. Aşağılara inelim. Kripto değişimi. Dakikalar içinde kripto satın alın ve satın. Ücretsiz Kraken hesabınızı oluşturun. Finansman yönteminizi bağlayın. 100'den fazla kripto para birimi satın alın ve satın. Buna tıklayıp kripto satın alabilirsiniz. Kripto portföyünüzü oluşturun. Bakın burada kriptolar var. Solana, Pointier neyse, dalgalanma, ABD dolar bağı. Bunlar şu an Türkçe olduğu için böyle geçiyor galiba arkadaşlar. Pointier çünkü puantiyeli çorap vardı diye biliyorum. Çokgen, Monero, bunların Türkçesi farklı aslında. Bakın burada bütün coinleri görebiliyorsunuz. Peki neden Kraken'i tercih etmeliyiz? Neden? Çünkü Kraken basit, eğitimi kolay ve çok güzel hizmet veriyor arkadaşlar. Kraken mobil uygulamalarımızı kullanarak kripto alıp satmayı kolaylaştırır. Nereden başlayacağınızdan emin değil misiniz? Öğrenim merkezimize gidin ve kripto ile ilgili her şeyi öğrenin. Cevaplarınızı destek merkezimizde anında bulun. Veya bize 7/24 365 gün içinde live chat veya e-posta yoluyla uğraşın. Kraken'i kullanmaya başlayabiliriz buradan tıklayarak ama önce biraz daha tanıtalım. Staking kriptosu. Kripto ödülleri kazanın. Varlıklarınızı Kraken'le stake ederek yılda %23'e kadar ödül kazanın. Stake etmek için sadece birkaç tıklama alır. Bunları tıklayarak stake ediyorsunuz ve yılda yüzde mesela Ethereum'a diyelim bir miktar yatırdınız. Bir yıl içinde bunun %4 ila %7 arasını geri elde ediyorsunuz. Yani bir kar. Bu yüzden de Kraken'i tercih edebilirsiniz zaten. Stake için 12'den fazla varlık varmış. Yıllık ödüllerde %23'e kadar çıkıyormuş. Müşteriler tarafından kazanılan ödüller ise şu ana kadar 100 milyon dolardan daha fazlaymış.
Bugün kazanmaya direkt başlayabilirsiniz. Aşağılara bakalım. Kraken'in gelişmiş özellikleriyle işlemlerinizi güçlendirin. Galiba buradan kaldıraçlı işlemler de yapabiliyorsunuz. Şimdi onlara da bakacağız. Düşük spreadler, işlem başına ortalama maliyetinizi düşürün. Piyasalar arasında derin likidit, istikrarlı fiyatlarla büyük hacimlere kolayca ticaret yapın. Yüksek oran limitleri, sağlam, düşük gecikmeli API'miz ile hızlı kripto ticareti yapın. Burada bakın Pro'su varmış. Bunlar neymiş? Bunlar çok önemli değil arkadaşlar. Buraları okumayacağım. Ya, okumuyordum zaten, kendim anlatıyordum. Buraları anlatmayacağım arkadaşlar. Kripto yolculuğunuza başlayın. Kraken başlamayı kolaylaştırır. 100'den fazla kripto para birimi alıp satmak için bugün kaydolun. Buradan kripto arkadaşlarınızı bir erkek taşıyın demiş. Özelliklerini görebiliyoruz buradan. Bunları tıklayıp özelliklere bakabiliriz. Fiyatlara bakabiliriz. Hakkımızda bu kısımlara da bakacağız. Öncelikle bir üst kısımlara bir çıkalım arkadaşlar. Üst kısımlardan bakın buradan Kraken özellikleri var. Komisyon yapısı, esnetme. Esnetmeye bakalım. Esnetmeyi merak ettim. Neymiş? Buraları size anlattım zaten. %23'e kadar kazanabilirsiniz. Aynı kısım. Kraken NFT kısmı da var arkadaşlar bu arada. NFT kısmına bakalım. Bu kısımda büyük ihtimalle şu an çok gelişmemiş ama ileride bayağı bir gelişecek. NFT oyunu da var bunun. Bakın buradan yine tasarlayıp NFT şeylerini bekleme listesine katıl diyor. Demek ki buradan ön kayıt yapıyorsunuz bunun NFT'sine. Ben yapacağım mesela. Bekleme listesine katıl yapıyorum. Şu an yapmayacağım. Siz videodan sonra yaparım arkadaşlar. Buradan büyük ihtimalle bize ayrıyeten ödüller verecek erken kayıt yaparsak. Keşfet, ticaret yap ve NFT'lerinizi güvenceye alın. Kraken NFT pazarı yakında geliyormuş. Beta'yı deneme şansı için e-posta adresinizi girebilirsiniz. Bu fırsatı kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Çoklu zincirler, bir hedef, sıfır gaz ücreti. Kraken NFT'de işlemler için sıfır gaz ücretinin keyfini çıkarın. NFT'lerinizin nadirlik puanlarını takip edin. Kraken hesabınızdan nakit veya kripto ile ödeme yapın. NFT yaratıcılarını her yeniden satıştan aldıkları payla ödüllendirin. NFT'lerinizi endüstri lideri güvenlikle koruyun. Birden fazla blok zincirinde NFT'leri de toplayabilirsiniz. Aşağılara bakıyorum. Daha da fazla bir şey yokmuş burada. Yukarılara çıkalım. NFT'sini de gördük. Peki fiyatlar neymiş? Fiyatlara bakalım. Evet. Bakın yükleniyor fiyatlar. Evet. Bakın. Buradaki fiyatlar bu şekilde. Bir de mesela CoinMarketCap'taki fiyatlara bakalım.
Bakın 19.363, 19.358. Bakın görüyor musunuz? 5 dolar kar ediyorsunuz. 5 dolar. Buradan aşağı bakalım. 1.64 65'miş. Bu da bundan zarar ediyorsunuz. Burayı boş verin. Evet. Bu zaten Ethereum biliyorsunuz doların aynısı. Bu her zaman 1 dolar. Bu değişmez. Bu da değişmez. Bu da her zaman 1 dolar zaten. Ama buradan kar elde edebilirsiniz. Çünkü Kraken'den biliyorsunuz yıllık kar elde edebilirsiniz. Buradan her şeyi al sat yapabilirsiniz. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Başka anlatmam gereken bir yer kaldı mı diye bakmak istiyorum. Özellikler. Özelliklere bir daha bakalım. Vadeli işlemlere bakalım bir de. Vadeli işlemler. Buradan dili çevirelim. Neden peki vadeli işlemler yapmalıyız Kraken üzerinden? Kripto vadeli işlemleri belirli tarih ve saatte belli bir gelecekteki fiyatları belli miktarda temel kripto alıp satmak için iki taraf arasında yapılan bir anlaşmaymış. Evet, bu da az önce anlattığım gibi hesap oluşturup yapabilirsiniz. Daha başka anlatmak istediğim komisyon yapısına bakalım. %0'a varan %0 komisyon almıyormuş zaten sitesinden %0. Başka hesap yönetimi. Hesabınızı buradan yeni yönetebilirsiniz. Bu da kolay bir şey. Bu kısımları uzun uzun anlatmak istemiyorum. Peki likidit nasıl şekilde ilerliyor? Bakın burası bu şekilde. Ne yönlendirilmiş? Yüksek işlem hacmi, düşük ücretler, daha aktif tüccarlar ve daha fazla finansman seçeneği. Bir de Kraken biliyorsunuz arkadaşlar çok fazla kullanım var. O yüzden daha fazla satmak için daha kolay. Mesela normalde başka sitelerde uzun sürüyorsa bu da daha hızlı sürer. Daha çabuk bir şekilde satabilirsiniz kriptonuzu. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kraken, bugün sizlere Kraken'i tanıttım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve sağ üstten bildirim zilini de açarsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar.